Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağzıma kaç tane sakız doldurabilirim onu çekeceğiz. Şimdi ben kaç tane olduğunu sayayım mı?
Say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Benimki mavi değil.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Bak.
yirmi sekiz tane. Göster bakalım renklerimizi.
Aha.
Misket sakızdan MİRALİ sizce kaç tane çiğneyebilir?
Kaç tane sığdırabilir?
Ben on tane diyorum. MİRALİ sen?
Ben yirmi.
Bence yirmi çok. İla sence kaç tane çiğneyebilir abiciğim?
Yüz.
yüz.
<laughs> Coştu.
Hadi dene bakalım MİRALİ. Sen kaç diyorsun?
yirmi dedim.
Tamam, yirmi mi gerçekten? Son.
Gerçekten yirmi son.
Ben on tane diyorum. En fazla on tane çiğneyebilirsin. MİRALİ şimdi sakızını açıyor.
Anne on ne, ne kadar çiğneyebilir söyleyeyim mi? on, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Akıllı kızım benim, sayı sayı. Açamadın mı?
Açılmıyor.
Şeyi orta kısmına şey yap.
Orta kısmını şöyle deleyim mi?
Yani öyle de açabilirsin. Açabildin mi? Tamam.
Elimde.
Bakalım dediğin sayıya ulaşabilecek misin MİRALİ?
Aynen şöyle.
Anne ben yanımda olsam.
Şimdi değil aşkım, az dur. Şimdi değil aşkım, tamam mı? Hadi bakalım kaç tane.
Anne bir çaldı. Anne.
Evet, açıyor musun MİRALİ?
Hı hı.
Anne. Anne ne kadar? on, altı, yedi.
Tamam, o kadar yeter MİRALİ.
Hı.
Tamam, başla bakalım. Hadi sırayla.
Şuradan başlayalım.
Bir. Evet. Ben on tane diyorum MİRALİ. Eğer ben kazanırsam sen bana Magnum alacaksın. Sen kazanırsan ben sana Magnum alacağım.
Yok, ben Twister'ın yenisini istiyorum.
Nasıl istiyorsan.
Anne. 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 Anne o kadar.
Bu bitti. Sıra geçti karşısındakine.
Kaç oldu? İki. İki, evet. Sırayla git bakalım.
İki.
Sırayla, evet.
Anne biraz açabilir miyim ben?
İki.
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 Üç karşısındaki.
Üç.
Dört.
Zorlaşıyor mu? Bence yirmi tane olmayacak gibi geliyor MİRALİ.
Ma. Anne.
Efendim.
Şey, e, ben kazansam sen bana dondurma alırsın.
Evet aşkım, sana alırım dondurma.
Bir de ben sarı atayım.
Kaç oldu? Sayıyor musun?
bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Tamam.
Değil.
Bu beşinci.
Tamam. Daha MİRALİ sen, sen, sana göre on beş tane daha var.
Ah.
Ne oldu İla?
Beynim kırıldı.
Kırmızı atayım.
Kaç oldu? altı.
Altı.
Videosundan geliyor.
Altıncı bu.
Ben içeceğim. İçecek.
Sonra geliyor. Buranın mı oldu senin? Kaç? altı mı?
Eve girmeyecek.
yedi. yedi mi geliyor?
Yedi.
Sırayla git de hem sayması kolay olsun.
Yedi.
Nasıl gidiyor? Ceren yoruldu mu?
Anne. Anne. Yine işi bitecek sonra ben gideceğim o sandalye.
Anne ben kendi sayımı
Evet.
Onu da tek başıma video çekeceğim.
Anne ben kendi sayıma ıı, ulaşmam için kaç tane daha çiğnemem lazım?
Annem. Annem.
Kaç oldu?
Annem. Annem. Anne. Anne.
Sonra sen gideceksin.
Sonra ne işi bitince ben gideceğim.
Yedi tane çiğnemişim. Kaç tane daha çiğnersem?
on üç. Senin kendi rakamına gelmen için on üç.
Anneme.
Benim dediğim rakama gelmen için
Anne. Anne.
üç tane kaldı. Zorlaşıyor mu?
Hı hı.
Ama sırayla git de sayması da kolay olsun.
Sekizinci oldu.
dokuz geliyor mu?
Dokuz geliyor.
Oo.
Dokuz beyaz.
Lokum beyaz. Hangi anne? Benim ablam bilir. Lan gidi lan gidi lan gidi lan gidi samsak diye verecek. Anne arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Mavi kaçıncı?
Hı, söyle arkadaşlara.
Lan git lan git anne, ben bunların yanına gidiyorum.
Git.
Öyle.
Dikkat et düşme ama.
Lan lan lan
on tane çiğnemişim. on tane daha.
Anne şimdi, anne şimdi buraya
on. on oldu mu?
Hı hı.
çıksın ben çiğneyim hep on tane.
Sen çiğneyemezsin ki on tane.
Çiğnerim anne. Çiğnerim valla.
Sen üç tane çiğneyebilirsin.
Yalnız yanağıma bakın.
Evet, yanağın kocaman oldu.
Anne şimdi buraya çıksın ben çiğneyim on tane.
Sonra abini bitirecek, ondan sonra.
Anne bitirdi. Anne ben de Mire'nin oyuncağıyla oynayacağım.
Bu.
Oyna. Çok güzel oyuncu abini. Kaç oldu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. dokuz tane daha çiğnemem lazım.
Bitirdi. Bitirdi işini. Sonra geçti. Anne bu ne biçim oyuncak?
Bu.
on iki.
Hı hı. sekiz tane.
Zor.
Anne yedi sekiz tane. Şimdi çıksın ben çiğniyorum on tane. İş ne zaman bitecek?
Mirali bence devam edebilecek misin?
Hı hı.
Anne deliyor. Benim işim çok bitti artık.
Kaç oldu? on üç mü?
yedi tane daha çiğneyeceğim.
Makine kilo
Başaracak mısın?
Hı hı.
Buraya atacağım bacağımı. <laughs> Pelin bak buraya atacağım bacağımı, tamam mı? Ve bunu da atacağım, hepsini atacağım.
Zorlandığın an bırak, tamam mı?
Hepsini ekle, tamam.
Kocaman oldu.
Tamam.
Bu.
Kaç oldu? on dört mü?
Aha. altı tane daha çiğnemek zorundayım. Bir dakika.
on dört mü?
Anne ben şimdi
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Al oradan bir tane daha.
Şimdi bunu alayım.
on dört tane çiğnemişim.
Nasıl?
Kendi sayıma gelmek için kaç tane daha çiğnemem lazım?
Kaç? on dört mü dedin?
Hı hı.
altı.
Anne, anne, ben şimdi bitince ben de onu çiğneyeceğim.
Evet.
Ben gelmeyeceğim diyeceğim.
Abi.
Şimdi beş tane kaldı.
Diyeceğim ben yani.
Hı hı.
Kaldı mı ağzında yer?
Dört tane kaldı.
Mirali. Mirali. Ağzında yer kaldı mı hala?
Yavaş ağzını kapat. Kapat ağzını.
Mirali hala ağzında yer kaldı mı? Kalmadıysa şimdi bana sıra geçti Mirali. Mirali.
Üç tane kaldı.
Mirali. Mirali ağzında yer kalmadıysa bana sıra geçti. Hayır, bana sıra geçti.
İki tane kaldı. Bir tane kaldı. Oldu mu? Yirmi. Say bakalım. Yirmi oldu. Aferin sana. MİRALİ kazandı yarışı.
Anne.
Tam yirmi tane sakız sığdırdım MİRALİ misket sakızlardan.
Anne ben sığdıracağım şimdi.
Hı?
Şimdi ben sığdıracağım.
Abim bir bitirsin. MİRALİ yarışı kazandı. yirmi tane misket sakızı ağzına sığdırdı. Bence konuşma, böyle ellerinle arkadaşlara veda et. MİRALİ konuşamıyor. Ben onun yerine size söyleyeyim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. MİRALİ yarışmanı kazandı. Yarışmanın birincisi oldu diyecektim ama zaten tek oynadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.